Dün e, bazı gelişmeler oldu. E, Trabzonspor'la oynanacak hazırlık maçı da iptal edildi.
Doğru.
Nedir işin gerçeği? Birçok e, spekülasyon var konuyla ilgili.
Evet, e, önce şunu söylemek istiyorum. Trabzonspor Kulübü'ne, camiasına çok teşekkür ediyoruz. Önce nazik davetler için. Sonra da bu e, iptalden sonra gösterdikleri anlayış için, e, hoşgörü için çok teşekkür ediyoruz. Trabzonspor bizim dost camiamız, kardeş kulübümüz. Geçen sene çok güzellikler yaşandı orada. Hepimiz biliyoruz. Bu sene de aynı güzelliklerin yaşaması için zaten Trabzon'a gidiyorduk. E, hazırlık maçından ziyade bu dostluklar, bu birlik beraberlik bizim için çok daha önemliydi. Ama problem yok. Bu kez oynayamadık. Bundan sonraki süreçte yine Trabzonspor'la fırsat buldukça hem Samsun'da hem Trabzon'da müsabaka oynayacağız. E, ben bir kez daha Trabzonspor'a çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki süreçte de başarılar diliyorum ligde. Bizim konumuza gelince, dünkü iptalle ilgili konuya gelince, şunu çok net söylüyorum. Çünkü birçok şey yazıldı, çizildi. Bundan sonra da çizilmemesi, yazılmaması adına söylüyorum. Ee, bu hafta itibariyle arkadaşlarımıza bir ödeme sözü vermiştik, yapacaktık futbolcu arkadaşlarımıza. Ancak bu ödemede bazı sıkıntılar oldu, doğrudur. Bundan dolayı e, dün özellikle antrenman sonrası bir hoşnutsuzluk, bir konsantrasyon düşüklüğü, bir e, mutsuzluk hali ortadaydı. Dolayısıyla hocamız, e, çocuklar, kaptanlar hep beraber oturduk. Bu şartlarda Trabzon'a gitmenin faydadan çok takıma zarar vereceğini düşündük ve bu e, Trabzonspor maçını iptal ettik. E, durum bundan ibarettir. Onun haricinde en ufak bir, bu bir tepki olarak kesinlikle e, gösterilmemeli. Bugün takım yine sahadadır. Bundan sonra da olay olacaktır. Çocuklar bugüne kadar nasıl mücadele ettilerse bundan sonra aynı mücadeleyi sahaya yansıtacaklardır. Bunda hiçbir tereddüt yok. İşin e, mali boyutuna gelince zaten başkanımız, yönetimimiz bu e, ödeme konusunda gerekli hassasiyeti gösteriyorlar. E, zannediyorum çok kısa bir süre içerisinde bu çözülecektir. Rakamlar e, çözülecek rakamlar değildir. E, oldukça makul rakamlardır. O yüzden kısa süre içerisinde çözülecektir ve bir sıkıntı olmayacaktır. Bunu çok net söylüyorum. Çocukların mücadelesinde, e, azminde e, bugün siz de şahit olursunuz. En ufak bir sıkıntı yok. E, durumundan ibarettir. Eğer bir sorun varsa alabilirim.
Abi birçok konuşulan var. E, Tom'un evine e, alacaklılarının dayandığı, işte onu akşam size söylediği, aranızda bir tartışma yaşandığı, ilk işte e, Murat'la Mustafa Sevgi'nin ayaklandığı gibi bazı şeyler konuşuluyor.
Ya çocuklar ya. Evet. Yok yok, olur mu ya? Murat Mustafa Sevgi bizim kaptanımızdır. Ee, Osman Ndiaye kaptanımızdır. Böyle bir şey söz konusu değildir. Yabancılar konusunda özellikle Samsunspor Kulübü'nün ne kadar hassas olduğunu, benim ne kadar hassas olduğumu sizler çok iyi bilirsiniz. Tom'la ilgili böyle bir şey söz konusu değil. Ee, ne bir borcu vardır, kira borcumuz vardır, ne bir emlakçıya borcumuz vardır. Hepsi ödenmiştir, kapanmıştır, böyle bir şey söz konusu değil. Ee, işin, işin, bunlar tabii detaylar ama işin üzücü tarafı, takım bu kadar iyi giderken, öyle değil mi? Yani bunu düşünmek lazım.
Evet.
Bu kadar iyi giderken neden insanlar e, durduk yerde e, böyle bir sıkıntı çıkarmaya çalışıyorlar? Yani bunlar üzücü, işin üzücü tarafı bu ama bu takımın önünü kimse kesemeyecek, çok net.
E, bu takım gene aslanlar gibi bu hafta idmanlarını yapıyor, devam edecek. Hafta sonunda maçına çıkacak pazartesi günü. E, hiçbir sıkıntı yok, problem yok. Dediğim gibi aşılmayacak problem yok. Ufak tefek tabii ki maddi sorunlarımız var. Her kulüpte var. Bugün maddi sorunu, sıkıntısı olmayan kulüp var mı Türkiye'de? Birincilik dahil, e, P T T dahil. O yüzden e, bu sıkıntılar vardır. Bunlar çözülecek sıkıntılar değildir. Zaten çözülüyor. Zaten adım adım çözüldükçe devam ediyoruz. Dediğim gibi son tahlilde de e, bu söz verdiğimiz arkadaşlar ödemeleri yapacağız. Bir problem yok onunla ilgili.
Abi,
Ödemeler ikinci yarıdan itibaren mi yapılmadı?
Şöyle e, yani o, o, detaya çok net girmeyelim ama e, dediğim gibi çok abartılı rakamlar değil. E, ama iki üç aydır bir ödeme konusunda zaman zaman parça parça yapılıyor ama dediğimiz gibi bu son söz verdiğimiz ödeme kısmını yaptığımızda zaten bir problem kalmıyor.
Siz hep beraber konuştuk, karar aldık dediniz Trabzon için. Ama e, söylentiler Trabzonspor'a futbolcuların gitmemek istememesi üzerine.
Şöyle zaten e, toplantı yaptık, sonra kaptanlarla hocamızla beraber toplantı yaptık. Hep beraber gitmemekte fayda var diye düşündük. Beraber tabii.
e, bir de şu var, e, yaklaşık beş yüz bin lira alacağı olduğu konuşuluyor futbolcuların. Ve iki tane önemli kampanya geçiriyor Samsunspor. Birisi bitti, birisi devam ediyor. Eşya piyangosu ve forma kampanyası.
Evet.
Bunlardan kulübe herhangi bir hani gelir oldu mu?
Yani bununla ilgili, bununla ilgili tabii ki bununla ilgili e, tüm net e, bilgiyi e, ve rakamları bugün bizim internet sitemizde yayınlanacak.
Hı hı.
Çünkü bu çok speküle edilmiş sosyal medyada. E, işte yüz binlerce forma satıldı, bilmem şu kadar bilet satıldı. Net gerçek rakamlar bugün sitemizden yayınlanacak. E, onu mutlaka e, bakmanıza fayda var diye düşünüyorum. Yani söylenen rakamlar kulübe girmiş değil, onu söyleyeyim.
Taraftar grupları
Rakamları, rakamları e, bugün çok net sitemizden görebilirsiniz. Bununla ilgili yönetim kurulumuz bir açıklama yaptı.
taraftar grupları geldi ilk defa. Bir tepkilerim var acaba yani.
Hayır, taraftar grubu gelecek tabii. Burası onların evi.
İlk defa konuşmak için falan.
Yo, e, içeride tabii ki onların üzüntüsü de ya böyle bir maç niye iptal oldu diye haklı olarak çok doğal geldiler. Biz de izah ettik. Anlayışla karşıladı arkadaşlarımız. Taraf, burası taraf, burası taraftarın evi, her zaman gelecek. Bazen protesto edecek, bazen alkışlayacak, bazen beraber co- coşacağız, bazen beraber ağlayacağız. Yapmıyor muyuz bunları? Yapıyoruz. Onlar hep başımızın tacı, problemi.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Değil mi?
Sağ olun.
Biz buraya destek amaçlı geldik buraya.
Teşekkür ediyoruz. Arkanızdayız.
Tamam mı? Biz burada, biz burada, biz burada, biz burada kalbimizi, yüreğimizi, her şeyimizi koyduk.
Arkanızdayız.
Bu taraftar her zaman haklı. Hepiniz bizim destek için geldik. Hepinizi seviyoruz. Bizim sizle çok güzel hayallerimiz var. Bu hayallerimiz bir dahaki sene de olabilir, bu sene de olabilir. Hepinizi seviyoruz yani, sıkıntı yok.
Tamam.
Biz buraya, biz buraya size küfür etmeye gelmedik.
Bak.
Biz size destek için geldik.
Bak.
Ha.
Öyle. Gördüğüm en karakterli oyuncu grubu var.
Biliyoruz biz hepsini, Allah razı olsun. Hepsini seviyoruz.
Gördüğüm en karakterli oyuncu grubu var.
Hepsini seviyoruz. Hepsini seviyoruz.
Sıkıntı yok.
Siz bu takıma güvenin, gerisini,
Melih, tamam, sıkıntı yok.
Bizim
desteğinizi devam edin
Abi bir dakika Melih.
hocam,
kardeşim.
Hocam,
Tamam mı?
hocam güven konusunda sıkıntı yok.
Bir dakika. Tamam. Bir şey, bir dakika. Burada bir yanlış hocam, bir dakika.
Güven konusunda sıkıntı yok.